Allah cezanı vermesin ya. Oh. Dedim iyice sıyırdı balatayı ya. Hayal falan görüyor dedim. Oh be, yemin ederim ter bastı ya.
Ha iyiydi ama iyiydi. Düştün.
İyisin iyi. Gelmişsin kendine. Kafan güzel olsa takılmazsın böyle sen.
Oh, oh.
Maşallah kardeşim maşallah.
Oh be. Usta be. Bir 100 liram var mı?
Yok vallahi. Var var. Neden?
Versen ver.
Niçin lazım bu anlamadım ki.
Ver şunu ver. Yusuf! Yusuf be. Al bunu. Dünkü cam için taktırırsınız.
Olur taktırırız. Biraz fazla ver yine kıracaksan.
Uzatacaksın mı?
Yok.
Ha. Usta borcum olsun çıkınca veririm ben sana ya.
Yok canım, lafını